Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil kebiril muteal, zil fadli vel in'am. Ahmeduhu ve eşkuruh ve usni aleyhil hayra kulleh. Ve usalli ve usellim ala eşrefi halqih ve seyyidi enbiyaihi ve rusulih Muhammedin abdillahi ve rasulih sallallahu aleyhi ve ala alihi tahirin ve sahabetihi ecmain. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah Azze ve Celle'nin lütfu ve ikramıyla dün pek kutlu bir günün bugün inşallah hitamıyla bir başka kutlu güne girişinde ve iki güzel günün neticesi olarak da Allah'ın bizlere vermiş olduğu bir ata, bir bereket, Kurban Bayramı'nın bereketli saatlerinin içine inşallah girmek üzereyiz, giriyoruz. Rabbim zamanın, mülkün, semanın ve ahiretin hesabı olan Mevla, içerisinde bulunmuş olduğumuz zamanı her birimize hayırlı ve bereketli eylesin. Bereket ayı Zilhicce ayının 9. günü olan Arefe'yi dün geride bıraktık.
Birkaç dakika sonra Arefe'nin bir hediyesi, semeresi olan bayram namazıyla inşallah Rabbimize hamdın ve şükrün ifası ve ikameti için Allah'ın izniyle bayram namazı, hutbe-i şerif ve akabinde de Efendimizin sünneti, ona da peygamberler sünneti, Allah Azze ve Celle'nin Halilur Rahman, dostum dediği sevgilisi Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın bizlere vermiş olduğu bir nimetin inşallah buluşmasıyla bereketlenecek zamanımız, ömrümüz. Dün Arefe'yi geride bıraktık. Bu yıl belki pandemi koşulları nedeniyle dünyanın dört bir tarafından Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve onu bizlere kandil olarak gönderen Mevlamızın evi Kâbetullah'a ziyarette biraz mahzunuz, hüzünlüyüz. Zira hastalık nedeniyle Müslümanlar cuşa cuş ziyaret etmiş oldukları, etrafını doldurmuş oldukları Rabbimizin övünç tablosu Arefe Dağı'nı doldurmakta mahzurat nedeniyle, sağlık tedbirleri nedeniyle her seneki coşkuyla orada değiller. Rabbim öncelikle bu güzel günü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere farz olarak gücü yetene, mali ve bedeni manada güç sahibi olanlara farz olarak terk etmiş olduğu haccı her birimize kolaylaştırsın. Tekrardan o bereketli yerlere hemhal olmayı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Arefe ne demek? Arefe kelime-i itibariyle baktığımızda tanışmak, bir diğer itibarla baktığımızda ibret almak, itirafta bulunmak, bir diğer itibarla baktığımızda öğrenmek, bir diğer itibarla baktığımızda güzel koku manasına gelir. Kelime manasıyla lügatta daha çok tanışmak ve öğrenmek, itiraf etmek gibi üç yoğun kelime mefhumu vardır. Biz bu kelime mefhumlarını Kur'an-ı Azimüşşan'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, asla o ne getirmişse size kendisinden katmadan saf ve duru Rabbinden ne aldıysa takdim etti düsturuyla ifade ettiği ölçüde kelime itibarlarını da yine müşahede ediyoruz. Öyle ki Adem Aleyhisselam ile Havva annemizin birbirleriyle dünya semasına, dünya arazisine düştüğü, semadan düştüğü andan itibaren tanıştıkları, tekrar orada görüştükleri, buluştukları, cennetten sonraki o sürgün hayatında birbirleriyle tekrardan buluşma imkanı buldukları tepeye Arafe, yani tanışma yeri, denilir. Bir diğer manada Cebrail Aleyhisselam'ın Allah'ın Halilur Rahman, dostum diye işaret ettiği Hazreti İbrahim'e haccın menasiklerini, yani düsturlarını, usullerini, adabını öğretmeyi yerde rivayet odur ki öğrendin mi, bitirdin mi, anladın mı manasına gelen Arafe kelimesini kullanır. O da öğrendim, bildim, artık haccın unsurlarını yerine getirmekte bilgi sahibiyim icabetiyle o tepeye yine Arafa denildiği de rivayet edilir. Bir diğer mana, Hazreti Adem'in malumunuz bir cennet serüveni var. Babamız Adem Aleyhisselam'ın hepimizin dünya imtihanına sebep olacak ki şeytanla olan ve daha sonra da nefsiyle mücadelede, şeytanla olan mücadelede dünyaya sürgün edilmeyle sonuçlanan bir imtihanı var. Dolayısıyla en büyük imtihan Rabbinin rızasını tekrardan celbetmek olan Hazreti Adem, dünya hayatında sabahıyla akşamıyla tekrardan Rabbin rızasını elde etmek amacıyla kendisini ibadete, taata ve yakarışa vurduğu demde artık itirafta bulunma merhalesi gelir. Hani insanın bir şeyleri yaptıktan sonra yorulur, tükenir, bir çare olarak güç sahibine, her şeyin maliki olan Allah'a yakarır hali olur ya, işte orada Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz nefsimize zulmettik. Doğrusu hüsrana düştük. Yanlış yaptık. Artık sen de bizi affetmezsen sonumuz sadece hüsran ehlinin uğradığı bir son olacak. Elimizde bir şey kalmadı. Tükendik. Yanlışımızın farkındayız. İtiraf ediyoruz dediği anda Allah Azze ve Celle'nin tekrardan tövbesini kabul ettiği, yakarışına icabet ettiği o ana da, Arafe'deki o duruşa da işte itiraf etme manasında Arafe denilir. Dolayısıyla bu üç mananın dördüncüsü biraz da tevil manası olan bizim hacılarımızın her yıl orada vakfe yapmak kaydıyla ki malumunuz haccın farzları vardır. O farzlardan bir tanesi de hadiste el haccu Arafa. Hac Arafat'tır. Arafat'ta vakfa yapmaktır. Arafat'ta o melaikenin ve Allah'ın Celle Celaluhu arasında olan bir diyalog var. İnşallah az sonra onu işlemeye çalışacağız. O diyaloğa müşahede olunmaktır. Orada hacılarımızın temsil ettiği bir manaya da yine tevilen Arafe kelimesi denir. Nedir o mana?
Hacılarımız orada hadisi nebeviye binaen belli bir yakarışta bulunurlar. Vakfe yaparlar. Saçlar, başlar dağınık, yorgun ve bitap düşürmüş, dünyevi bütün sıfatlardan insan mücerret, Hazreti Allah'a eller avuçlar açılır ve bir talepte bulunur. Çünkü oradaki talep dünyanın neresinde bulunursanız bulunun asla yanında mukayese edilemeyecek kadar makbul ve itibar sahibidir. Allah'ın daha evvelki derslerde üstadımız da işaret buyurur. Talebelerimiz de okurken kitaplarımızda da söylenir. Mukaddes kıldığı bazı nimetler vardır. Bunlardan zaman olarak mesela haftada Cuma'yı mukaddes kılmıştır. Mekan olarak Mekke'yi, Medine'yi mukaddes kılmıştır. Mescid-i Aksa'yı mukaddes kılmıştır. İnsan olarak beşeriyetin en hayırlısı olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bir inci gibi insanlığa bereketli kılmıştır. Melekleri arasında Cebrail'i, Mikail'i, İsrafil'i, Azrail'i bir diğer meleklerine bereketli kılmıştır. Dolayısıyla Arafat'ın özelliği de budur. Allah'ın bereketli kıldığı bir mekan ve zamanla buluşur. Buna binaen orada hacılarımızın o günah teri, o kir teri, o pası manevi manada üzerinden akar, onun yerine ne gelir? Allah'ın rahmeti ve bereketiyle savrulmuş, manevi lezzete münhal olmuş güzel bir koku gelir. Çünkü tövbe kabul olmuş olur. İşte onun için de güzel koku manası da nispeten zayıf olsa dahi Arafa ismiyle cem edilir. İşte biz böyle bir günün ardında bayramla buluşuyoruz. Yani bugün Kurban Bayramı'yla buluşuyoruz. Nedir kurban? Yakınlaşmak. Arafe'nin bir diğer manası da Efendimizin veda haccında sahabelerine daha sonra yeryüzüne nefes olacak, oksijen olarak göndereceği sahabelerine bir muştusuyla iç içedir. Hatta denilir ki Hazreti Ömer döneminde bir Yahudi Maide suresinde geçen Estaizu billah El yevm ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam dina ayetini eğer biz işitmiş olsaydık onun için belki bir başka bayram daha yapardık. Nedir bu ayet?
Efendimizin sahabelerin haddi zatında bütün bir ümmetine seslendiği, sada ettiği bir ayet. El-yevm, işte bugün, ekmeltu lekum dinekum, sizlere dininizi tamam kıldım. Yani Allah Azze ve Celle'nin beşeriyete sunmam için elçilik vazifesiyle bana vermiş olduğu emaneti tas tamam, ne bir fazla ne bir eksik hakkıyla size ulaştırdım. Ve etmemtu aleykum ni'meti, ve nimetimi size tamamladım ki hakikaten en büyük nimet odur. Çünkü düşünsenize, Allah Azze ve Celle'nin emirlerinin sadece yalın olarak geldiğini ve nasıl onları ikame edeceğimizi bilmeyeceğimizi. Yani etmemtu aleykum ni'meti kelimesi, sizlere nimetimi tamamladım kelimesi aslında ekmeltu lekum, sizlere kemale erdirdim. Neyi? Dinekum, dininizin çok güzel bir açıklamasıdır. Allah Azze ve Celle'nin emri olan namaz kılını Resulullah bize söyleseydi ve kendisi olmasaydı, gitseydi namazı nasıl kılacaktık? Bayram edin deseydi, bayram etmenin ne olduğunu bilmeseydik bayramı nasıl edecektik? Hem ibadette hem muamelette kendisi bize ayaklı Kur'an, ahlak sahibi Yüce Önder Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı, kapıdan içeriye girerken birbirimize karşı bakışlarımızda, nazarımızda o kutlu kelime Esselamu Aleykum, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun, benden sana zarar gelmez, ben silm dininin, barış dininin mensubuyum, ferdiyim diyecek kadar nazik ve nezaket sahibi, aynı zamanda yeryüzünün doğuşundan batışına kadar mesulüm, barışı ve güzelliği yaymayla, Allah'ın beni yeryüzüne halife olarak gönderdiğini bilmeyle, nezaketiyle beraber bir ağır mesuliyetin, dağların, belki de yeryüzündeki diğer varlıkların ve yeryüzünün dışındaki nice varlıkların kabul etmediği akılla, İslam nimetiyle buluşmanın hemhal olduğu ve aynı zamanda da pusula olduğu Hazreti Muhammed'siz bir dini nasıl anlayacaktık? O halde Allah'ın bizlere nimet olarak gönderdiği Hazreti Peygamber ne dedi ondan sonra? Ve sizlere din olarak İslam'ı seçtim, bıraktım. İşte biz diyor o Yahudi, eğer peygamberin böyle bir ifadesi olsaydı o günü belki ayrı bayram kutlardık. İşte bu ayetin, Maide suresindeki bu ayetin tamam olduğu o gün Arafa günüdür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hicri 10. yılda veda haccında devesi üzerinde bu ayetin inmesiyle ağırlığından devenin çöktüğü, sahabelerin üzerine böyle güneş gibi doğan Efendimizin devesinin vahyin ağırlığında yere çöktüğü bu mübarek ayetin günüdür Arafa.
Dolayısıyla Allah Azze ve Celle Arefe günü ve gecesiyle Hz. Muhammed Mustafa'nın ümmetine çok büyük nimet ve atada bulunmuştur. Denilir ki hadisi şeriflerde Arefe günü kadar hiçbir gün yoktur ki Allah o günde cehennemden azat ettiği kimseleri o kadar doldurmuş, adetçe koymuş olmasın. Yani o gün azat edilenler kadar hiçbir günde cehennemden kimse azat edilmez. Ve o gün Allah Azze ve Celle meleklerine adeta onların kendilerine söylemiş olduğu bir sözü hatırlar. Malumunuz insanoğlu yaratıldığı vakit melekler Rabbimize karşı şöyle dediler. Bakara suresinde okurken وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ اِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Hazreti Adem ilk babamız, Allah'ın Resulü ve ilk insan yaratıldığı vakit, devamında da Beni Adem'in, insanoğullarının geleceği söylendiği zaman melekler Rabbimize karşı şöyle dediler. Yeryüzünde bir halife yaratacağını söylüyorsun. Haşa biz senin emrine karşı inkarcı değiliz. Ancak acaba bizden bir eksiklik, bir kusur mu gördün ki seni hamd etmede bir eksikliğimiz mi var ki böyle bir varlığın yaratılmasını düşündün? Biz bakın vahiy çanağı olmazsa, vahyin bereketi olmazsa, Hazreti Peygamber'in az önce söylemiş olduğu, bize elçi olduğu o dini mubin İslam olmazsa ve kendisi olmazsa insanın yalın olarak tarifi. اَتَجْعَلُ ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاء. Melekler Rabbimize söylüyorlar. Yoksa sen orada kan akıtacak ve fesat doğuracak kimseleri mi yaratacaksın? Dolayısıyla insanın tek başına tarifi melekler bu şekilde daha Ademoğlu yaratılmazdan evvel Kur'an-ı Azimüşşan'da bu şekilde tarif ediyorlar. اَتَجْعَلُ ف۪يهَا, oralarda sahip kılacaksın, haşır neşir edeceksin, doğuracaksın, yaratacaksın. Men yufsidu fiha, fesat ehli kimseleri, ve yesfikud dima, ve kan akıtacak kimseleri. İşleri güçleri bozgunculuk olacak adamları mı yaratacaksın? Varlıkları mı yaratacaksın? Rabbimiz ne cevap veriyor? Hayır, ben sizden daha iyi bilenim. Doğrudur, sizin hamdınız, senanız var ama benim de bildiğim bir şey var. İşte denilir ki tefsirciler rivayet ederler, tevil ederler. Arafe gününde Müslümanların, ümmeti Muhammed'in yurtlarından, dünyanın dört bir tarafından o Arafe tepesine, Kurban Bayramı'nın muştusu olan Arafe'ye toplandığı o günde Rabbimiz onlara şöyle der.
İnna Allaha yubahi bi ehli Arafatin melâiketes semâ. Allah Azze ve Celle kendisini böyle övünçlü bir ifadeyle gök ehline, meleklere seslenir. Der ki, Unzuru ila ibadi. İşte benim kullarım. Haydi onları seyredin. Haulâi, bu kullarım var ya, cauni, sırf bana geldiler. Sırf beni talep ettiler. Memleketlerini, yurtlarını terk ettiler. Sadece benim rızamı talep için bu Arafat Dağı'na geldiler. Şu'sen gubra. Şu's yani saçları darmadağın, yıkamamış, yorgunluktan zaman bulamamış, perişan. Biliyorsunuz hac meşakkattir. Hususen Arafe, saçları darmadağın ve gubra, çamurlaşmış. Böyle kulun rezilliği ve zelilliğiyle tamamen yaratıcısı ve sahibi olan, maliki olan Allah'a döndüğü vakit. Haulâi, işte bu kullarım var ya, cauni, sırf benim için geldiler. Ne için? Benden rahmet talep etmeye geldiler. Mağfiret talep etmeye geldiler. Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor. Ve benim azabımdan da çekiniyorlar. Sırf benim mutlu etmek, benim Rabliğimi onlar üzerinde yaratıcı olduğumu ilan etmek için geldiler. Madem onlar her yerden böyle çekip geldiler, ben de onlara buradaki talepleri için ne istiyorlarsa Rableri olarak şahit olun ey melekler, şahit olun ey sama ehli, taleplerini geri çekirmeyeceğim, vereceğim. Meleklerden bazıları dediler ki, ama bak şu yalan söylüyor, kandırıyor seni. Burada durmaya çalışıyor ama hakkıyla durmuyor. Dedi ki şahit olun ki onu da affettim. Sizler hani onları yaratırken yeryüzünde halifem dediğim zaman fesat doğuracak, kan akıtacak kimseler demiştiniz ya. Bakın bunlar kendi memleketlerini, kendi yurtlarını sırf beni razı etmek için geldiler. Size demiştim ya inni ya'lemu ma la ta'lemun. Siz benim bildiğim kadar bilgi sahibi değilsiniz. Bakın o fesat doğuracakları işte buradalar. Ellerini açmışlar, rahmet diliyorlar, kurbana hazırlanıyorlar. Dolayısıyla biz inşallah o Arafe günlerinin coşkusunu tekrardan Rabbimin biz Müslümanlara bahşetmesini, cuşa cuş o Arafa'da vakfa yapmayı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Rabbimiz bugünün bereketiyle Kurbanın bereketiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda haccında buyurduğu gibi artık size din tamamlandı. Bugün Müslümana Müslümanın kanının, malının, ırzının haram kılındığı gündür. Bugün kadınlarınızın size emanet bırakıldığı gündür. Bugün mazlumun size emanet bırakıldığı gündür. Bugün adaletle muamele etmeniz gereken gündür. Bugün Allah'tan hakkıyla korkmanız gereken gündür. Çünkü bugün len yenâlallâhe luhûmehâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum. O kestiğiniz kurbanların ne eti ne de kanı Rabbinize ulaşmaz. Allah'a ancak ne ulaşır? Takvanız ulaşır. Ondan nasıl korktuğunuzu, korkmak birinden kaçmak için korku değil, muhabbeten korku. Kul olarak ona karşı acziyetinizde teslimiyetinizin günü. O zaman Allah'ın bizlere ayetiyle emrettiği bir şey var. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ ف۪ي اَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ. Rabbinizi zikredin belli günlerde, sayılı günlerde. O halde o sayılı günlerden biri olan kurbanda şunu demek bizlere vacip mi? Birkaç gün bunu kurban hükmü gidene kadar diyeceğiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ya Rabbi sen teksin ve büyüksün, şan ve şeref sahibi sensin. Bizler acziyetin ve zilletin içine batmış, Rabbimiz bizleri affet diyen hüsranla müptela olmuş zayıf kullarınız. Ancak seni tahmid ederiz. Verdiğin nimetler için ancak sana şükrederiz. Rabbimiz bizleri İbrahim Aleyhisselam'ın gayre zizer'in, hiçbir nebatatın dahi olmadığı yere yavrularını senin emrinle bıraktığı o Kabe'nin dibinde senden sadece rahmet dilediği, vahyi yerine getirmek için teslim olduğu teslimiyetle bugün sana teslimiz. Bugün bizler senin bahşettiğin Peygamberin İbrahim Aleyhisselam'ın sadakat ve teslimiyetle inni zahibun ila rabbi seyehdin tavrıyla ben Rabbime gidiyorum, beni hidayete eriştirecek odur tavrının neticesinde oğluyla beraber nasıl ki teslim olmuşlarsa senin hükmüne ve vahyine, bizler de acziyetimizle bugün senin huzurunda sana teslimiz. Bizleri iptila olduğumuz bela ve musibetlerden koru ve kurtar. Kurbanlarımızı sana yakınlık derecesi say. Yavrularımızı ve bizleri sana razı olacağın kullardan olmayı nasip eyle. Verdiğin nimetlerin şükrünü eda etmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler nefsin, şeytanın, şehvetin ve şeytanlaşmış kimselerin pencesinde belki zaaf gösteriyoruz. Bizlere güç ver, bizlere veli olarak kafi olan sensin. Bizler sana ancak kendimizi arz ederiz. Bizler ancak sana boyun eğeriz, senden talepte bulunuruz. Rabbimiz gönlünüzde ve gönlümüzde olanları hayra tebdil eylesin. Kurbanlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. İnşallah İbrahim Aleyhisselam'ın yakınlaşması gibi bizlere de Arafe'nin manasını bilerek bu Arafe'nin sabahında önümüzdeki yıla Arafe'ye ulaşmak için bu bayramın kabul saatleridir bu saatler. Dua ediyoruz. Arafe'nin mahiyetini işleyelim istedik. Rabbim bizlere Arafe'yi anlamayı ve kurbanlarımızı önümüzdeki yıl Arafe'nin bu hastalıktan mücerred olmuş, bizlere Rabbimizin atası olan, nimeti olan mahiyette buluşarak ikame etmeyi nasip eylesin. Sizlerin ve bizlerin işlerini asan eylesin. İnşallah tahmid ile beraber sohbetimizi bitirmiş olalım ve bayram namazımıza hocamızın ardı sıra duralım. Allah bayramlarınızı ve alem-i İslam'ın bayramını kabul eylesin. Gününüz, bayramınız şimdiden mübarek olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين بحرمة الفاتحة مع الصلوات.